Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk Yasemin Hanım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, siz?
Çok iyiyim. Kolun nasıl?
Daha iyi.
Aa, zorlandın mı alışverişte?
Biraz evet. Yani giyinip soyunurken o zorluyor ama olsun.
Ah canım. Umarım bir an önce şifa bulursun.
İnşallah.
Ee, sen üçüncü oldun. Bu kolla bayağı.
Evet.
O da büyük bir başarı.
Yani aslında başarı değil. Ee, çünkü birinci olmak isterim tabii ki.
Güzel.
Gönül birinci olmak istiyor. Alıştık kolyelere, üçüncüyü <laughs> almak istiyorum ama e, kolumun azizliğine uğradım ama olsun, bu da beni durdurmadı. Durdurmayacak da. Ee, inşallah daha iyileri, daha iyisi olacak.
Yakışır. Hülya'ya, e, Hülya sana gelinliği bıraktı. Ve bir puanla kaçırdı kolyeyi. Böyle söyledin bugün.
Evet. Giyseydi belki alacaktı.
Evet, aslında evet aslında e, sen biraz böyle bir zarif davrandın.
Çünkü tam puan aldım.
Kolundan dolayı çok mücadele etmedin o durumda. Tamam senin olsun dedin. Zaten kolun böyle.
Bence zayıflık değil Yasemin Hanım. Yaptığım yine olsa yine yaparım.
Ne zarif davrandın.
Zayıf davrandım. Zarif, zarif, özür dilerim.
Evet, zarif.
Zarif. Evet, yine olsa yine yaparım yani. Hani kırık koluyla dediğim gibi alsan başka dene demezdim. Nasip böyleymiş diyorum.
Nereye gidiyorsun böyle Zeynep'ciğim?
Ben bugün e, Kadıköy Bağdat Caddesi'ndeyim. E, arkadaşlarım da var. Fotoğraf çekileceğiz.
Ay benim yerim. Vallahi.
Benim de.
Bağdat Caddesi, Moda, Kadıköy.
<laughs>
Biz hep oralardayız.
Ben de çok severim.
Fiyatların nedir? Herkese sevgiler.
Terliklerim yüz T L. E, cin pantolonum ve ceketim altı yüz T L. E, çantam, saatim, gözlüğüm ve aksesuarlarım da yüz elli T L.
Gözlüğünü takar mısın?
Tabii ki.
Zeynep seni çok beğendim.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel görünüyorsun.
Daha fazla duramıyorum ve ben bu ceketi çıkarmak zorundayım. Çıkarırken de seninle konuşuyorum. Şimdi Bağdat Caddesi.
Evet.
Aslında en önemli şey ne biliyor musun burada yaptığında? O gözlük star parça. Takıp bana bakar mısın lütfen?
Tabii ki.
Ve yüzüne çok yakışmış.
Çocuk kızlar. Bakın bir gözlük, bir farklı gözlük. Hataları bile varsa göstermiyor. Bir anda bir hava vermiş. Bunlar çok önemli şeyler. Aferin kızıma.
Aa, o zaman sana da kanaat notu geliyor benden.
Evet. Gülşah'ım.
Ben hiç yorum yapmayacağım sana. Beş.
Çok teşekkür ederim.
Çok iyisin.
Çok teşekkür ederim.
Çok ama çok iyisin yani. Bayıldım jeaninin rengine. Böyle kombinlemene. Ben gerçekten içimden tabii böyle bir şey kabul etmeyecek bizimkiler ama sana böyle şu kolun iyileşene kadar böyle on beş dakika fazladan zaman vermek istiyorum ama görüyorum ki hiç ihtiyacın yok. Öyle de böyle de yetiştiriyorsun. Aferin sana Zeynep.
Çok sağ olun hocam.
Bravo.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Şöyle yapıyorum artık puanlarımı.
Çok teşekkür ederim.
Beş.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Beş Zeynep.
Gözlüğünü tak lütfen.
Heh.
Hiç çıkarmam.
Benim şarkımı söyle.
Yıldızların altında.
Aa.
Beş. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.